Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde değişiklik yapan yönetmeliği resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlandı. Buna göre ofis büro amaçlı yapı kullanma izni düzenlenmiş olan yapılarda, bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar sonuçlanmak kaydı ile konut kullanım oranı yüzde sekseni geçmeyecek şekilde tadilat ruhsatı düzenlenebilecek. Yönetmelikle ilgili yönetmeliğe eklenen geçici maddeye göre, imar planında, ticaret artı konut olarak belirlenmiş alanlarda bugünden önce ofis büro amaçlı yapımına başlanmış ve yapı kullanma izni düzenlenmiş yapılarda, bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar sonuçlanmak kaydıyla konut kullanım oranı yüzde sekseni geçmeyecek şekilde kullanım amacı değişikliğine yönelik tadilat ruhsatı düzenlenebilecek. Kira fiyatlarındaki yükseliş vatandaşın gündeminden düşmüyor. Türkiye genelinde kiralar son bir yılda yüzde yüzü geçen artış gösterdi. Fiyatlardaki artış sonrası hükümetten adımlar gelmeye devam ediyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabı üzerinden İstanbul'da konut fiyatları ile ilgili son dakika haberini duyurdu. Bakan Kurum, elli bin yeni konut inşa edileceğini bildirdi. Bakan Kurum, konut kira fiyatlarını düşürmek için her adımı atıyoruz. İstanbul'da yaklaşık bir nokta beş milyon, ülke genelinde dört milyon metrekare arz fazlası nedeniyle kiralanamayan ya da satılamayan ofis, konuta dönüştürülecek. Bu, elli bin yeni konut demek. Yönetmeliğimiz yayımlandı, ifadelerini kullandı. Bakan Kurum dün de kentsel dönüşüm ile ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Kurum, Eylül-Ekim aylarında yeni bir konut kampanyasının başlatılacağını açıklamıştı. Ayrıca kentsel dönüşümde kira desteği yüzde otuz artışla bin beş yüz liraya çıkarılırken, projelere yüzde elli faiz desteği verileceği bildirilmişti.